Bu bölümde Excel'de otomatik toplam ya da otomatik ortalama nasıl alınır o işlemi göreceğiz. Örneğin tablomuza göre ayların bilgisayar, muhasebe ayrı ayrı ayların satış toplamlarını alt bölümüne yapmak istersek eğer, toplam bölümünde toplamak istediğimiz hücre tıklanır. Giriş sekmesinden sağ tarafta otomatik toplam butonuna tıklarsak otomatik olarak toplamak istediğimiz hücreler seçilecektir. Hücreleri seçtik. B3, B10 aralığı otomatik seçildi. Doğru mu? Evet. Kendisi otomatik topla formülünde yazdı. Enter tuşuna basıyoruz. Otomatik toplamı alındı. Örneğin muhasebe kitabının otomatik toplamını almak istiyoruz. Seçtim toplamını almak istediğim hücreyi. Giriş sekmesinden otomatik toplam komutuna tıklıyorum. Otomatik seçildi işlemimiz. Enter tuşuna basıyorum. Bu şekilde istediğimiz hücreye otomatik toplam işlemini uygulayabiliriz. Ya da diğerlerine kopyalayabiliriz. Ya da otomatik ortalamasını almak istersek eğer ortalama bölümünü seçtim. Otomatik toplam komutunun yanındaki ok işareti tıklanılır. Ortalama komutu seçilir. Otomatik veri aralığımızı seçti ama toplam bölümünü seçmesini istemiyoruz. Veri aralığını yeniden seçiyorum. Toplam hariç olarak. Enter. Tekrar işleyelim. Örneğin muhasebe kitabının otomatik ortalamasını almak istiyoruz. Ortalamasını almak istediğim hücredeyken otomatik toplam ok işaretinden ortalamayı seçiyorum. Bazen hücreler bu şekilde istediğimiz gibi seçili olmayabilir. Çünkü toplamı almasını istemiyoruz. Ocaktan itibaren C3, C10 aralığını seçtim. Formülü kendi yazdı otomatik olarak. Enter tuşuna basıyorum. Bu şekilde otomatik ortalaması alındı. Bu işlemi formül yazdığımız hücreden sağ tarafa doğru kopyalayarak da uygulayabiliriz. Böylece otomatik toplam, ortalama, eğer istersek en büyük en küçük değerleri de bulabiliriz. Böylece Excel'de otomatik toplam ve ortalama işlemini işlemiş bulunmaktayız.